Şu üç, şu üç şey bulunan, Müslümanda bulunan, kalbinde bulunan üç şey kimin, hangi Müslümanın kalbinde bulunursa o hain olmaz diye. O Müslümanda, o müminde hainlik olmaz. El-ihlasul ameli lillah, birincisi bir amelini yaparken Allah rızası için içten gelerek yapmak. Hiç kimsenin duyması, bilmesi veyahut da duyurmak, bildirmek için değil de yapmış olduğu ameli sırf Allah rızası için yaparsa o müminin kalbinde hainlik olmaz. Ama yapmış olduğu ameli gösteriş için yaparsa, birilerine duyurmak için yaparsa, ya işte bugün namaz kılacak veya bugün şöyle yapacak, bugün oruç tutacak, ben oruç tuttuydum ha, ben gece kalkmıştım namaz kıldıydım ha, o namazın her hepsinin sevabı gitti, sen boşuna kalkmış oldun. Ya dün işte ben de oruç tuttuydum, ya dün oruçtum, Allah kabul etsin. İnsanlara duyurmak için bunu söylemişsen ayvah gitti yani, sen boşuna aç kalmışsın. Yapacağın ibadet Allah için ya. Hele hele nafilelerde hatta söyleseler bile kimseye söyleme ya. Oruç musun kardeş? Buyur su iç bir bardak, buyur yemek ye. Sağ ol kardeş ben yemeyeceğim. Niye yemiyorum? Ya akşama yiyeceğimdi veya sonra yiyeceğimdi. Ama ya ben niyetliydim sabahleyin yemeği çocuklarla da yemedim, niyet ettim. İşte burada duyurmak varsa, insanlara bildirmek varsa ayvah yani. Akşama kadar boşuna aç kalıyorsun. Veya gece kalkmışsın, herkes uyuduğu bir saatte on iki rekat namaz kılmış. Allahu Teala her hepimize ihlaslı bir şekilde kılmayı nasip eyle. Sabahleyin de kalktın dedin ki ya gece kalktım ben on iki rekat teheccüd namazı kıldım, Allah kabul etsin dedin. Övüne övüne söyledin ya. Ay bak onun hepsi gitti diye ya. Çünkü sen insanlara duyurmaya çalışıyorsun yapmış olduğun ibadet. Birincisi yapmış olduğu ameli ihlasla yapacak. وَمُنَاسَحَةُ وُلَاةِ الْاَمْرِ وَلُزُومُ الْجَمَاعَةِ. İkincisi idarecilere, yöneticilere öğüt vermesi, onlara nasihat etmesi. İdarecilere ve yöneticilere öğüt vermesi. Hatırlarsanız Fudayl bin İyad'ın hayatını okurken arkadaşlar, Fudayl bin İyad ne demişti? Eğer Allahu Teala bana bir tane duan var, o da kabul olunacak dese, ben o duamı devlet yöneticilerim için yapardım diyor mübarek.
Çünkü diyor onlar düzgün olursa bütün halk düzgün olur diyor. Allahu Teala inşallah biz de dua edek, büyüklerimizi, başımızdaki yöneticileri istikametten ayırmasın ya. Doğruluk, doğruluktan, adaletten ayırmasın ya. Yöneticilere dua etmek. Üçüncüsü ise demek ki arkadaşlar beddua etmeyecekmişik ya. Kimseye beddua etmeyin ya. Hele hele kendi çocuklarınıza hiç beddua etmeyin ya. Sonra acısını, sıkıntısını siz çekersiniz. Kendi çocuklarınıza hele hiç beddua etmeyin. Dua edin, Allah ıslah eylesin. Peygamber Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hayatına baktığımız zaman hep bize emrettiği ne? Dua ya. Çünkü bir kişi diyor, her zaman söylüyoruz ya, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifinde bir kişi birine beddua ettiği zaman onun yanında bulunan melek nedir diyor? Aynısı da sana olsun diye onun bedduasına karşılık verir diyor. O söz ona gitmez ya. Melek senin bedduana karşılık verir. Aynısı da sana olsun der. Onun için devlet ister devlet büyükleri olsun, ister akrabamız olsun, ister çoluğumuz çocuğumuz olsun, kim olursa olsun beddua yok. En güzeli yüreğimizi mi yaktı? Allahu Teala'ya havale. Allah'a havale ediyor. Sonra da üçüncüsü arkadaşlar <clears throat> ve luzumul cemaati ve Müslüman topluluğundan, cemaatten kopmamak. Cami cemaatinden, İslami cemaatten, hayır yerlerinden, hayır cemaatlerinden kopmamak. فَاِنْ دَعَوْتَهُمْ تُحِيطُ مِنْ وَرَائِهِمْ وَكَانَتِ الدُّنْيَا نِيَّتَهُ فَرَّقَ اللّٰهُ عَلَيْهِ أَمْرَهُ وَجَعَلَ فَقْرَهُ بَيْنَ عَيْنَيْهِ وَلَمْ يَأْتِهِ مِنَ الدُّنْيَا إِلَّا مَا كُتِبَ لَهُ وَمَنْ كَانَتِ الْآخِرَةُ نِيَّتَهُ. Kimin diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem devamında, zira diyor bir kişi ne yapacak? Dua edecek. Toplumdan kopmayacak, dua. Zira bu toplumun duaları kendisine uyanlara faydalı olur. Fayda verir. Sonra diyor kimin niyeti dünyalıksa, kimin niyeti dünyalıksa Allahu Teala ne yapar? Onun dünyalığını o kişinin işini bozar. Onu aç gözlü yapar ve bu kişi diyor dünyada sadece Allahu Teala kendisine ne takdir etmişse ondan fazlasını alamaz. Allahu Teala ne takdir etmiş? Aç gözlü olmaya gerek yok kardeş. Sen zaten dört aylıyken Allahu Teala senin rızkını daha yazdı yani ana karnındayken ya. Doldurmaya, bir tarafa yığmaya, insanlara zulüm etmeye, malı pahalandırmaya gerek yok ya.
Kimin de diyor niyeti ahiret kazanmak ise, kimin de niyeti ahiret kazanmak ise Allah onun işini rast getirir. Kimin niyeti insanlara yardımcı olayım, ya bunların bir duasını alayım, bunların gönlünü hoş tutayım. Bunlar da benim gibi insan, Allah bugün bana vermiş ama yarın alabilir. Bu malın ben bekçisiyim ya. Senden önce nice bekçiler vardı, o bekçilerin hepsi gitti, bir bak yani. Sen de bu malın emanetçisin, bekçisisin, yarın senden de gidecek. Allahu Teala diyor işte kimin niyeti ahiret ise Allahu Teala onun işini rast getirir ve o kişinin kalbine zengin, zenginlik kor ve istemediği halde dünya, dünya nimetleri önüne serilir ya. Çünkü niye? İnsanların işini kolaylaştırmak istiyor. İnsanların işini görmek istiyor.